Oyuncağını göster bakayım Hale'ye. Aa, düştü. Al onu. Nasıl, güzel mi oyuncağın?
Güzel.
Bu oyuncağın adı ne? Oyuncağımızın adı ne?
Baba.
Araba ne? Nasıl bir araba bu?
Hayır.
Robot araba mı?
Yok.
Çalıştır bakayım, çalışıyor mu araban? Bozuk mu yoksa?
Ben.
Basıyorsun oraya, evet. Ne yapıyorsun arabanla? Oho. Çalışıyor mu araban? Güzel mi? Sen bu arabayı çok mu beğendin?
Ya. Yok.
Efendim? Sen bu arabayı beğenerek mi aldın?
Yedim.
Evet. Evde sen annene ne dedin? Ne dedin anneye?
Hayır.
Robot araba.
Hayır.
Hadi robot araba almaya gidelim dedin. Biz de bir tane robot araba aldık.
Hayır.
Hadi koş şimdi eve. Şimdi eve koş. Çabuk koşalım evimize.
Kuyak, kuyak, kuyak.
Tamam, kucakta koşalım. Böyle yapmıştık ya, şimdi içine saklayacağız arabaları. Bir. Bir de bunu yaptık. İki. Şimdi nasıl yapacağız? Gösteriyorum, sen de yap. Bastır, bastır, bastır. Hop. Bastır içine. Hop, üstünde ört kumla. Çok güzel, kumları da ört üstüne. Topalak topalak olsun böyle. Bir de öyle. Hop. Şimdi Çınar bu kuyuları kapatsın bakalım. Nasıl?
Anne kop.
Ben mi kapatacağım? Sen bulacak mısın o zaman kuyuları? Hop. Bir kapandı. Hop.
Yok.
İkincisi kapandı. Hop. Üçüncüsü. Hoşça kal sarı araba.
Hop.
Yok. Bul. Hepsini bulsun Çınar.
Senin atın çok güzel olmuş bu dehdi gıdık atın. Bakıyorum. Evet, at çok güzel.
Bak anne böyle.
Sen de bak tabii ki ama sen bakamazsın ki, sen burada yoksun. Ben çekeyim sonra bak sen. Hmm, güzel. Hadi eve kadar dehdi gıdık yapalım. Atınla beraber. Çok güzel. Bence de çok güzel. Harika. O ata ben de binebilir miyim?
Güzel.
Ne? Ne o?
Güzel.
<laughs> Bezelye mi? Dehdi gıdık. Evet, dedenin arabası mı var orada? Evet, dedenin araba orada tabii.
Koş anne koş.
Koş oğlum koş. Ama eve hızlı koşmamız lazım. Neden? Çünkü evde sürpriz yumurta var. Önce giden sürpriz yumurtayı alır. Şimdi hazır mısın?
Aç aç.
At, tamam atıyorum. Bir, iki, üç geliyor. Hop. Aferin benim oğluma. Geliyor, geliyor, geliyor. Yakala. Oo, olmadı. Bir, iki, üç. Yaşasın, işte böyle güçlü vuracaksın, tamam mı? Hop. Top geliyor. Bir, iki, üç. Ya ah ah kaçtı kaçtı. Bir daha deneyelim. Tekrar deneyelim. Bir, iki, üç. Hop. Yaşasın. Geliyor, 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 geliyor. Geldi. Hop. <laughs> Bunu da alalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Çınar dikkatli vur. Bir, iki, üç. Yaşasın, aferin oğluma. Koş, koş, koş. Koşarak vurdun. Gel bakalım. Tekrar geliyor. Hadi. One, two, three. Aferin benim oğluma. Bu ne? Onu mu vuracaksın sen?
Bu ne?
O senin araban.
Ne?
Aa, orada kalmış bir tane lobut. Onun devamı nerede? Geri kalanı nerede? Geri kalanı buradaymış. Takabilir misin onu? Yerine takabilir misin sarı? Sarı lobut.
Ne?
O senin vak vak. Ses geliyor mu?
Yellow.
Demek ki hala içinde su var. Bebiş vak vaka bak bakalım. Aa, evet ben de duydum suyun sesini, geliyor. Bak bak hala ıslanıyor Çınar. Bak burada hala sular var. Sen onları çok yıkamışsın. Tertemiz yapmışsın ama onlar bir sürü su içmişler. O yüzden de içtikleri suyu döküyorlar oraya. Çınar da temizliyor. Çok su döküldü. Ben sana yeni bez getireyim de onunla kurula. Tamam mı? Bezimiz ıslandı.
Sarı.
Evet, kuruladığımız bez de ıslandı.
Temizlik.
Evet, yaşasın temizlik. Çınar temizlesin her yeri. Yaşasın temizlik. Söyle bir daha ıslatmayın burayı de.
Bizi özellikle bakma.
Evet, bak bak bir daha burayı ıslatmak yok. Çınar sizi de kuruladı. Hadi bakalım, her yer temizlendiyse yeter bu kadar temizlik. Artık her yeri temizledik. Çınar temizliğini yaptı. Bir daha vak vaklar oraya su dökmek yok. Tamam mı? Ben size ne kadar güzel bir tane kap veriyorum Çınar'a. İçinde sizi çok güzel yıkayabiliyor. Artık suyu bitmiş anneciğim. İçtiği bütün sular bitti. Değil mi? Bitmemiş mi? Hala su mu çıkarmaya çalışıyorsun vak vaktan? Suyu nasıl içiyor bunu? Ördekler suyu nasıl içiyor? İçerken nasıl ses çıkarıyor Çınar suyu içerken? Hı? Ağızlarını şapırdada şapırdada su içiyorlar. Anne de kızıyor onlara. Hayır, öyle su içilmez. Oraya da çıkılmaz. Göbüşü de şişmiş bir sürü su içince.
Hayır, e var.
Hala e var tabii ki. Hala çıkarıyorlar suları. Orayı ıslatıyorlar. Çınar da dayanamıyor. Temizliyor orayı. Sen biraz daha temizlik yap o zaman. Ben seni izleyeyim.
Hadi e oldu.
Her yer e oldu tabii ki. Sen temizleyebilirsin her yeri.
Beş.
Bez orada bez. Nerede? Aa, anne vakvanın yanındaki bezi göremiyor musun Çınar?
Hadi kurula artık bitsin. Çok yoruldun sen. Bir sürü temizlik yaptın, evet. Daha yarın ev süpüreceksin. Bütün evi sen süpüreceksin Çınar. <laughs> Olur mu? Süpürecek misin yarın?
T V.
Tamam, süpürebilirsin. Sen benden daha güzel.